Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team oynayacağız. Ölüm oyunu. Yanımda Arda var. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Tüh be, alamadık.
O da mı özel?
Takla Hamada.
Abi gel ya, bana da tak, takla at şunu, gel. Yapma.
Nerede?
Bilmiyorum.
Helal.
<laughs> Burada burada. Tak, takla mı?
Ya arkadan at sıktı be. Evet. Ya Arda yeniliyoruz ya. Ama bir farkla.
Oğlum sen takla atamıyorsun ki hani.
Attım şimdi.
Kime?
Hamada'ya.
Hadi lan.
Takla çok güzel bir şeymiş Arda ya. Arkadaşlar bana da takla yeni geldi. Çok heyecanlıyım.
Adam taklayla uçuyor ya. İnşallah bana da gelir.
Kim?
İnşallah bana da gelir ya.
Tüh.
Bayağı iyi bir şey.
O Zahit'le çek attı ya.
Ya oğlum bu ne ya? Elimde snip olsa. Heh tamam, şimdi snip.
Hadi be, birini Hamada'ya aldım, diğerini alamadım.
Adam iyi oynuyor mu?
İyi oynuyor la set dizen.
Oğlum elli kere vurdum ölmedi la. Bu ne? Arkalarından dolaşıyor.
Sen ben de onu yapacağım. Ya hadi be.
Lan kafaları çık.
Aldı.
Ya abi V C ile dalıp duruyor da ya. Şu bombayı sallayayım da bir tane alayım abi. Abi adam ölmüyor.
Kaç canı var la bunun? iki yüz otuz dört, ben biraz önce öldürdüm.
Ama yok.
Takla. Takla life.
Dur şu M C'yi ben. Hayır.
Anca takla diyor. Hay.
Aha.
Oda kaç beyler?
Doldu o da.
Ya oğlum üçe üç kurmadınız mı?
Hayır.
S L'mi de alayım.
Ben bir
Takla life. Hadi be, aldı la adam.
arkamdan mı sıkıyor?
Arkamdan aldı.
Anne!
Eren taklayla bir çakıyorum adamlara.
Ya oğlum bir tane de bana bırak. Ya. Abi ya takla atıp duruyor ya beni. Adam biri de şurada havada. Aa.
Yasin takla gelince hediyelere mi geliyor, envantere mi?
Hediyelere otuz günlük geldi.
Abi kafasına nişan alıyorum, sıkmıyor hemen ya. Arkanda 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 arkanda.
Hayır, niye takla atmadı?
Seti
Takla atmadı lan.
şimdi attı mı?
Oha lan, gümüş kurşunla tek attı adam. Ama bizde...
Allah Allah Allah. Bu da bir kit abi. Abi ben bundan sonra...
Ne?
Burada burada hamada bu. Ana hamada tek attım ama adam değil.
Tamam mı abi?
Ne?
Vurduna tek attım la bir kitle.
Tamam mı?
Oha ya, hava... La şu hileli galiba Kadir Deren.
Yok yok kanka değil o. Ya on dokuz canı kalmış. Mermi bitti. Şuradan geliyor. Şunu al al.
Abi tutun takla.
Oha, ikisi tek de alıyor, yok ya.
Oha, herkese Yiğit Demir'le takla gelmiş. Benim oynadığım yerde de Yiğit Demir'le takla var. Herkese takla var bu odada, tek bende yok. Benim takımımdakilerde de takla var.
Oğlum bana bitiriyorlar la. Oğlum ne var bir kitle alıyorum işte. Gel gel babana gel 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 gel. Woohoo!
Ben yeni bir oda kurayım mı?
<laughs> Yok.
Bu el bitsin ya, çok adam öldürdük.
Ya biz bayağı iyi oynadık ya.
Takla olunca iyi oynuyormuşuz la.
Ananı satayım ananı satayım sıfır mermi. Abi sıfır mermi kaldı ya. Bir kit bayağı iyi işe yarıyor. İyi ki ya. İyi ki gelmiş. Şurada şuradan ortalığı ateşe vererek şuradan şuna sıkar. Ve bir kitle alayım.
Hay kaç Arda.
Erna duyuyorum seni.
Ne?
Aha adamlar pusmuş.
Yok da biri yukarıda.
Kanka keşke dalmasaydım ya.
Arda.
Ne?
Abi abi.
Oğlum videodayız, sus. Abi sen bunları nasıl biliyorsun ya?
Arkadaşlar bu videoyu da bur
Bir de elin utan lan, bir de elinde S L varmış.
bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone